Merhaba, ben Doktor Furkan Kayabaşoğlu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Hamilelik olunca anne adaylarımız tabii ki önceliği bebeğine verir, hamileliğine verir ve birçok şeyden kaçınmaya, işte dikkat etmeye çalışır. Ama bir yandan da anne adayları sonuçta bir kadındır. Güzelliğinden de vazgeçmek istemezler. Dolayısıyla günlük pratiğinde işte kozmetik olarak kullandığı, işte bakımı için kullandığı saçıyla, tırnağıyla, ojesiyle, kirpiğiyle birçok şeyi acaba hamilelikte kullanabilecek miyim? Yoksa bunlar bebeğime zarar, zarar verir mi kaygısı yaşarlar. Öncelikle şöyle söyleyelim. Bizim cildimizde de, tırnağımızda da, saçımızda da keratin denilen bir tabaka var ve bu emilimi azaltıyor. Dolayısıyla saçınızda saç boyalarının o etken zararlı olduğu gösterilen etken maddenin de kaldırılmasıyla beraber boya yapmanızda hiçbir sakınca yok. Ben günlük pratiğimde her zaman boya yapılmasına izin veriyorum. Ancak e, mümkünse çok acil bir durumda yoksa onuncu haftadan sonrasını tercih ediyorum. Saçın kesilmesi bebeğin ömrünü kısaltmaz. Böyle bir hurafe var. Tabii ki bunun bilimsel hiçbir yanı yok. Tırnaklara gelince oje sürülmesi, kalıcı oje yapılması, French yapılması, bunların hiçbiri hiçbir şekilde e, hamileliğin üzerine etkisi yok. Cilt yoluyla da bildiğimiz basit kozmetikler, nemlendirici kremler, işte süreceğiniz e, makyaj malzemelerinin bebek üzerine bir etkisi olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Bizim sakındığımız uygulamalara gelince güzellikle ilgili, kozmetikle ilgili botoks gibi, dolgu gibi e, invazif dediğimiz girişimsel işlemleri hamilelik süresince tercih etmiyoruz. Dolgu e, dışında dövme gibi e, kalıcı dövmelerin yapılmasını da hamilelik döneminde istemiyoruz. Bir de epilasyonu sevmiyoruz. Epilasyon lazer bebeğe zarar verir. İşte bebeğin işte organların gelişimine, tutumuna zarar verir. Hayır, o yüzden değil. Lazer epilasyonun mantığı istenmeyen tüylerin e, lazer atışıyla yok edilmesidir. Gebelikte tüylenme bir parça artacaktır. Ama gebelik bittikten sonra o tüylenme tekrar eski haline dönecektir. Dolayısıyla gebelikte yaptığınız epilasyonlar bir gereksizdir çünkü o tüyler dökülecektir. İkincisi de ciltte hafif bir kararma olduğu için yanma ihtimalini arttırır. O yüzden epilasyonu gebelik süresince istemiyoruz. Zararlı olduğundan dolayı değil, sadece gereksiz olduğundan dolayı. Dolayısıyla sevgili anne adayları, günlük bakımınızı yapmanızda, tırnağınızda, saçınızda, yüzünüzde, makyajınızda yapmanızda değişiklik gerek yok. Ancak girişimsel iğneyle yapılan işlemlerden hamilelik boyunca uzun uzak durmanız yeterli olacaktır. Size güzel bir hamilelik diliyorum.